Ya Ömer, inan ki biz çoğu kitaplarımız öylesine gidiyor yani.
şey
Ücret ödemeden de alıyorlar, biliyor musun? Bize
Ücretten ziyade şey değil. Yani adam mesela kitap okumuyor. Tamam arkadaşım, dostum. Ya şimdi bu adama diyeyim ki ya bu kitabı al. Ya zaten ekonomik anlamda demiyorum. Şimdi adamı zora sokmanın anlamı yok. Çünkü bu adamın okumadığını biliyorum. Okuyana da dayatmak istemiyorum. Kendisi biliyor zaten. Ben reklamlarımı yapmışım, paylaşımlarımı yapmışım. Merak eden zaten alır okur. Burada aslında benim şeydir. Yani burada hocam 3 yıldır çalışıyorum bunun üzerine.
Evet.
Aslında çektiğimiz birçok acıyı dile getirmeye çalıştım burada. Yani örneğin yani kutuplaştırılan Türkiye'nin aslında bir şekilde bir biyografisini yazmaya çalıştım. Yani dünyanın bir bütün olduğunu bir bütün olarak düşünmezseniz, yani Kürt olmak, Türk olmak, Arap olmak, İngiliz olmak, bunların bir getirisi, insanlık için bir getirisinin olmadığını insanlara bunu anlatmaya çalıştım bu kitapta. Yani önemli olan
İnsan olmak.
İnsan olmaktır. Yani bir kültürün diğer kültürden çok bir üstünlüğü yok. Daha nitelikli falan da değil. Yani bir kültür çok donanımlıdır, koşulları uygundur. Ne bileyim, ondan faydalanmıştır. Diğer kültürde unutulan bazı güzel değerleri vardır. İnsanlığın unuttuğu şeyler vardır. Kendi içinde onu hala barındırıyordur.
Evet.
Yani en ufak, atıyorum, en ufak bu Kürtler falan sorun değil yani. Sadece Kürtler değil. Atıyorum küçük bir azınlık diyelim. Mesela kim abi diyelim? Küçük bir azınlık.
Çerkez olun. Çerkez olun.
Çerkez diyelim veya ne bileyim mesela Mardin'de şeyler var. Siz söyleyin. O küçük bir azınlık, bak aklıma gelmedi. Mesela o küçük kültürlerde birçok şey kendi içinde barındırır. İnsanlığın faydalanabileceği bir değer kendi içinde barındırır.
Evet.
O değeri bir alırsınız, bütün dünya o değerden beslenir. Dersiniz ki yok olmak üzeredir o değer. Yani değeri isimlendirmiyorum. Önemli değil. Unutulan bir şeydir. Atıyorum nedir? Ya böyle yöntem değiştirir. Düşünce yöntemini değiştirir. Küçük bir şey. Bir söz, Bir cümle.
Evet.
Bir cümle insanın duygusunu tamamen yönünü değiştirir. Buraya bak der gibi. Oraya bakma. Bir de buraya bak.
Nereye? Buraya. Orada ne var? Ha, burada ne? Orada bir kurtuluş var. Bir ışık geliyor oradan. İşte o kültürün içinde bunu yakalamak mümkündür.
Evet.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir kültür diğerinden daha nitelikli, daha değerli değildir. Ben bütün kültürler değerlidir ve niteliklidir.
Hepsi değerlidir tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Tabii ki. Aynen. Yani böyle çağdaş düşüncen, ondan sonra hümanist düşüncen gerçekten hoşuma gitti. Yani tüm dünyayı kucaklıyorsun bu konuşmayla.
Evet. Yani böyle olması gerekiyor. Başka kurtuluş yok.
Tüm tüm ırkların,
Bugün mesela bir sohbet ediyoruz. Yani insanlar siyaset, siyaset konuşuyorlar. Siyaset. Ya babam siyaset kurtuluş değil. Okumanız gerekiyor. Tek kurtuluş, insanlığı kurtaracak olan tek şey edebiyattır. Edebiyat insanlığı kurtarır. İnsanlığı birleştiren nedir? Edebiyattır. Ya herkes Dostoyevski'yi okuyor değil mi? Ama herkes Putin'i dinlemiyor. Atıyorum. Herkes nedir?
evet, tabii, tabii.
Çünkü ya bir halkın içinden bir edebiyatçı çıkıyor ve bu edebiyatçı bir Kürt de dinliyor, bir Türk de, Arap da, İngilizce dinliyor. Lan diyor nasıl değil mi? Bir Nietzsche çıkıyor Alman. Almanları sevmeyen birisi bile Nietzsche'yi etki diyor ki Nietzsche'yi dinliyor. Çünkü niye? Şunu anlıyoruz. Edebiyat, felsefe bir kurtuluştur insanlık için. Yani yok siyasi bir lider bizi kurtar, bir siyasi lider kurtarmayacak bizi.
Ve Dostoyevski yoksulluktan ölüyor.
Bizi edebiyat tabii yani tabii. Yani edebiyat bizi kurtaracak. Yani yoksulluktan ölür çünkü niye?
Evet.
Çünkü insanlık başka bir yöne bakıyordu.
<laughs>
Çünkü insanlık bakması Dostoyevski'nin baktığı yerden bakmıyordu. Nereden bakıyordu? O siyasilerin baktığı yerden bakıyordu. İnsanları siyasetle daha ahlaklı yapacaklarını, daha erdemli yapacaklarını vaat eden o siyasi figürlere bakıyorlardı. Ne oldu sonunda? Tabii ki büyük bir hazin, büyük bir hüsran, büyük bir kayıp. Yani bir sürü gözyaşı, bir sürü acı. Ha, demek ki bu nedir? Bu nedir? Dediğim gibi kurtuluş edebiyatta.
Evet.
İnsanlığın kurtuluşu edebiyatta.
Evet.
Edebiyatı sevdirmemiz gerekiyor. Edebiyata yönelmek gerekiyor. Şunu söyleyeyim ben çok kısa, ben şey yapayım Ali Hocam.
Estağfurullah.
Ben kendim siyasetle ilgilendim bir dönem. Sonra farkına vardım ki Allah Allah, yanlış bir işin içindeyim. İtiraf ediyorum. Neden? Çünkü siyasetin bana bir getirisi olmadığı gibi kendimi insanlara da aktaramıyorum. Neden? Çünkü siyaset üzerinden insanlar zaten kamplaşmış. Doğru diye bir şey artık ortada kalmamış. Çünkü Türkiye'ye bakar mısınız? Yani Türkiye'de kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes galip olma peşinde. Kardeşim kimse galip gelemez.
Bu yöntemle kimse galip gelemez. Birbirimizi sevmediğimiz sürece galip kimse gelemez. Birin sen galip gelirsin bugün, zayıf düşersin. Ertesi gün onlar galip gelir. Bu acı, bu sıkıntılar, bu atmosfer değişmez. Bu atmosferin değişebilmesi için bu siyasilerden uzaklaşıp edebiyatçılara, yani düşünce insanlarına yoğunlaşmak lazım. Düşünce insanlarına bakıyorsun mesela, YouTube'da falan takip ediyorum. İsim vermeyeyim şimdi. Değerli çocuklar, değerli abilerimiz var mesela. Bakıyorum ki ya takipçisi yok adamın. Kimse dinlemiyor. Öbür taraftan bir fenomen çıkıyor, toplumu kışkırtıyor. Siyasi fenomen. Atıyor işte şey yaparız diyor, Türkiye'de böyle yaparız diyor. Öbür de karşıda çıkıyor, biz de sizi bilmem gerekirse ne yaparsak yaparız, sizi baskı altına alırız, gün gelir biz iktidar olacağız. Ya kardeşim bu nasıl bir dildir?
Evet.
Bunu kim yaratıyor? Bunu siyasiler yaratıyor. Toplumumuzun tamamı kesinlikle siyasilerden ziyade edebiyat dünyasındaki insanlara kulak verse zaten yaşamla ilgili çözümlemeleri de var edebiyatın. Edebiyat sadece masal anlatmıyor. Edebiyat yaşamla ilgili çözümlemeler, önerilerde bulunuyor. Bir kitap okuduğunuzda sadece orada bir aşk hikayesi okumuyorsunuz. Size diyor ki böyle de yaşanılabilir. Bakın diyor, burada hata var diyor. Hatayı sana anlatıyor. Seni o öykünün içine alarak diyor ki buradan bak, buradan. Buradan bak.
Evet.
Yani o baktığın yer tehlikeli bir yer. Orası sana cehennemi gösteriyor. Dikkat ederseniz müthiş bir mutsuzluk var. Değil mi kamuoyunda? Yani bütün kesimlerde. Geçen bir arkadaş, Ali Hocam bitiriyorum. Geçen bir arkadaş koluma girdi. Dedi ki ya param var Ömer dedi. Çok mutsuzum ya. Olursun.
<laughs>
Neden mutsuzsun ben sana söyleyeyim dedim. Çünkü komşun mutsuz, onun enerjisi sana geçiyor. Senin çok konforunun, paranın olması, yani yaşam olanaklarına kolayca faydalanman yeterli değil.
Evet.
Bir de komşunun da iyi olacak, sokak iyi olacak. Sokakta gördüğün pazara giden insanların güler yüzlü olması gerekiyor, mutlu olması gerekiyor. Çevrende bir sürü mutsuz insan varken senin paranın olmasının bir ta olamazsın yani.
Sen mutlu olamazsın.
Böyle bir şansın yok. Ya çok çok parayla sen mutlu olamazsın. Korkarsın sadece. Korkuyla yaşarsın. Dersin ki komşum gibi, komşumun durumuna düş. Oysa bu hepimizi yoksullaştırıyor.